Doktor Bey, Öykü nasıl? İyi mi? Bir sıkıntısı yok değil mi?
Kan değerleri normal. Şimdi bugün içinde tomografi sonuçlarını da alırız. Fakat sonuçta bir travma vakası. Onun için müşahede altında tutacağız. Babasıyla birlikte taburcu ederiz. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Murat, ben geliyorum.
İhsan?
Candan Hanım. Candan Hanım. Bakar mısınız?
İhsan Bey, bir şey mi oldu?
Siz küçük kızın, Öykü'nün yakınısınız değil mi?
Evet.
Bana Öykü'nün babasının acilen telefonu lazım.